Bugün size tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır onu anlatacağız. Malzemeler: bir kupa bardağı pirinç, bir buçuk kupa bardağından biraz fazla et suyu, bir çay bardağı şehriye, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz. İlk olarak buzluktan çıkartmış olduğumuz et suyunu bir kabın içinde ısıtmaya başlıyoruz. Pirinçlerimizi plastik bir kabın içine koyup üzerine kaynar su ekleyip bir miktar tuz döküp yirmi dakika bekletiyoruz. Bu aşama çok önemli. E, pirinçler nişastalarını bıraktığı için pilavımızın tane tane olmasını sağlayacaktır. Daha sonra suyunu döküp tertemiz yıkadığımız pirinçleri kenara alıp ısıtmış olduğumuz tavada şehriyelerimizi kavuruyoruz. Şehriyenin rengi dönmeye başlayınca pilavımızı ekleyeceğiz. Evet, pirinçlerimizi ekledikten sonra son olarak tereyağını ekliyoruz. Tereyağını daha sonradan eklememizin nedeni tereyağı çok çabuk yandığı için pilavımızın rengini ve tadını bozabilir. Tüm pirinçler iyice kavruluncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Evet, ısıtmış olduğumuz et suyundan bire bir buçuk olacak şekilde et suyu ekledik. Bir miktar da yarım çeyrek bardak da şehriyeler için ekliyoruz. Suyu kaynayınca da kapağını kapatıp altını kısıyoruz. Tüm pirinçler suyu çekinceye kadar pişirme işlemine devam edeceğiz. Evet, pilavımız servise hazır. yirmi dakika sonra servisi başlayabiliriz. Tane tane pilavımız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.